Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Duy Beni dizisinden yepyeni kareleri, yepyeni haberleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Duy Beni dizisinin konusu nedir? Duy Beni dizisinde Ekim orta sınıf bir mahallede yaşayan lise öğrencisi genç bir kızdır. Bir sabah okula giderken yaşadığı trajik bir olayla hayatı temelinden sarsılır. Ekim'in gözü önünde en yakın arkadaşı Leyla bir araba çarpar kaçar. Ona çarpan araba mahallenin yakınındaki zengin çocukların gittiği özel bir okulun içine saklanarak sırra kadem basar. Bu suçlama ispatlanamaz ve okul yönetmeni adının karşılığı bu tatsız kazanın etkilerini azaltmak, bir nebze de olsa faydalı olmak adına kazananın olduğu mahallede üç genç burs verme kararı alır. Burs kazananlar arasında Ekim de vardır. Ancak onun amacı çocukluk arkadaşı Leyla'ya kötülüğü yapanların izini bir şekilde bulmaktır. O Leyla'ya çarpıp kaçanın bu okulda bir öğrenci olduğuna adı gibi emindir. Ekim'le birlikte Bekir ve Ayşe de sınavı kazanmıştır. Evet arkadaşlar, bu kadar. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın.